Merhaba canlarım. Hayırlı akşamlarımız olsun canlar. Şöyle yemeklerimizi göstereceğiz. Balıklarımız, çorbalarımız, yeşilliklerimiz. Şöyle mercimek çorbamız bir taneler. İyi ki varsınız diyorum. Vallahi kanter içinde kaldım ya. Kazağı da çıkartmadım üzerinden. Terledim. Ne oldu canım? Derdiniz ne? Karın ağrınız? Maç falan.
Bozan aldım.
Niye? Hmm, şişirdim ben.
on bir ya. on bir.
Hı?
on bir lira.
Her bozan lazım diyor da şişiriyor yani. Sürekli aynı şeyler.
Yok be, güzel değil ya. Çok da pahalı ya.
Hmm.
Ben sordum, geri koydum. Çok pahalı.
Pahalısını bırak da yani tamam içersin canın çeker bir iki kere. Sürekli sürekli bıktırıyor. Bir ara dondurmaya takılmıştı. Sürekli dondurma. Bir şey yiyorsun tamam bitti.
Ama ben o kadar para veremem.
Sıcak ama.
yüz yetmiş lira mı yüz seksen lira mı değil mi?
Yine başlayacağım var ya buna.
iki yüz.
Doğru söyle.
Yani başladım ne demek istiyorsun sen? Kimlere ne gönderiyorsun param yok gibilerinden? Para değil ki iki yüz lira senin için para mı? <laughs> Allah Allah para mı yani gelirine göre? Acındırıyor musun kendine?
Pahalı ya. Küçücük bir şey iki kişi içemiyor.
Birilerinden medet mi bekliyorsun? Yeter. Beş bardak çıkıyor. Bir litre.
Ne?
Bir litre.
Beş bardak çıkıyor diyor. Beş bardak mı çıkıyor?
Evet. Çıkıyor su bardağından. Kocaman koyarsanız kupalar olmaz.
Kaç tane çıkıyor?
Bu kadar çıkıyor ya. Beş tane falan.
Hı?
Beş tane.
Bir litre.
Hmm.
Allah Allah. Saçmalıyor. Param yok, param yok. Niye? Ağa da sensin, paşa da sensin. Her şey senin. Ne yok?
Ben şu Kaan'a hastayım ya.
Acındırma kendini.
Aç oğlum göster.
Kime?
Balık. Lok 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 lok.
Ya.
Güzel mercimeği beğendiniz mi?
Güzel.
Hı?
Ellerine sağlık. Çok. Hı?
Beğendin mi?
Çok.
Ve e, değerli takipçilerim dediler ki çelik tabakta yemeyin metalde. Çok ses yapıyor, kulağımız şey diyor. Onun için porselen var çıkarttım.
Ne anladın?
Bak yeşil tabaklar.
Ha, bu şey porselen mi bu?
Hmm.
İşte öyle toprak porselen aynı.
Allah Allah.
Evet onlar için. Teşekkür ediyorum. Uyarın öyle bir eksiğimiz gediğimiz varsa.
Ben evet. Doğru.
Her şeye açığız.
Bir süre ötürüm. Sorun yok abi.
Bak senin için onlar. Güzel değil mi? Cips gibi. Yanık dibi.
Limon sık istersen üstüne. Bak orada limon. Geç bile kaldım balık yemeye. Artistlik yapma, ver be. Ver be. Ver tabağı, atma içine.
<laughs> Yaraklandım ya.
Ha. Yiyen var mı?
Neyi?
Balık.
Yaraklandım.
Atayım mı?
Koy buraya.
Yiyecek mi? Al kan. Al saat bakamam.
Ben bir şey yiyebilir miyim ya? Yaraklandım ben.
Al, dolma ye.
Yok yiyemem. Yaraklandım ya.
Ne var ki ne?
Kokusu bir acayip geldi. Yaraklandım çok.
Değişik. Midesi bulanmış. Değişik değil mi? Sen balık aldın mı?
Burada.
Aldın değil mi?
Tabii.
Tamam. Bu Esra'nın mı Esra'nın mı? Esra aldın mı balığını?
Yok oğlum, almadım.
Ay hani diğeri? Ya şurada. İki tane var, tamam.
Kategori pediatri ve yeni doğum yapmışız. Kadın başımın etini yiyor ya. Her gün her gün her gün. Vallahi billahi bıktım ya. Tıp kongreleri.
Salata da alsana ilk. Tabağının kenarına bak, orada var.
Tamam.
Allah yardımcın olsun.
Ben burada ne yapacağım?
Girerken donunu çeksene canım. Arkadan inik görünüyor.
Niye? Yok. Öyle bir şey yok.
Oo, Antalya'daymış kongre.
Sizin var ya don düşüklüğünüz var. <laughs> Öyle de.
Bu kadar ya.
Kafa tabanı kongresi varmış beyin cerrahlarının. <laughs> Ne güzel değil mi Ankara'da?
Hı?
Kafa tabanı kongresi.
Bu senin oğlum.
Hı.
Al oğlum. Al oğlum.
Hı. Hı.
Değil mi canım?
Hı.
Esra geç.
Marul kökü. Aynı diken kökü gibi. Maç mı izleyeceksiniz? He?
on bir izleyeceklermiş.
Bugün bir ayet dinledim, gene seni hatırladım. <laughs>
Ne?
Diyor ki şimdilik bırak onları kendi hallerine. Yiyip içsinler, avunsunlar, ümitlere kapılsınlar. Çünkü çok geçmeden gerçeği öğrenecekler. Yıllar içinde belli olacak ya.
Yok. Onu öyle tercüme etmiyor müfessirler.
<laughs> Öyle yazıyor.
Öyle hayır.
Öyle dinledim radyoda da.
Hayır. Zerhum. Onları kendi hallerine bırak, terk et. Zerhum ye'kulû ve yetemetteû. Davarlar gibi yesinler, zevklensinler.
Tövbe estağfurullah. Davarlar gibi diyor mu? Öyle çevirmemişler.
Ama o öyle diyor. Sorumsuzca.
Sert atıyor sana.
Ee,
Hı?
Sana sert atıyor.
Çevreden koparak.
Kim?
Zerhum ye'kulû ve yetemetteû.
Yok, ayet anlatıyor. Sordu ya ama.
Benimle ne alakası var ya?
Zevklensinler.
<clears throat>
Ve yulhihimul
Gerçeğini anlatıyor yani.
Bana mı konduruyor yani?
emel.
Yok, sanmıyorum.
Yok.
çevirmiyor işte orada.
Ardı arkasından uzun emeller.
Davarlar gibi yesinler diyor ya.
Oo, geçer.
Yeşilliğe.
Aynen.
Me.
Tabii. Efendimiz bir gün sahabe efendilerimize anlattı.
Me.
Dedi ki
Ne yapıyor ya öyle?
Özüne dönüyor.
e, mübarek e, ne yere kendinin üzerine bir çizgi çizdi.
Ne kadar ayıp. Oha. Marul versene anne. Marul.
Daha okunuyor.
Dedi ki Haza haza ecel.
Teşekkürler.
Haza
Ay şey yani.
Bir şey değil arkadaş.
onun önüne de şöyle haza emel.
Ne oldu? <laughs> Evet, Ecel Emel geçti mi? Emel Ecel'e mi geçti?
Geçti. Geçti tabii.
İki dolar
Ah.
Ecel. Ecel.
Allah rahmet eylesin.
<clears throat> Haydi namaza.
Diye mezar taşını aldı.
He?
Mezar taşını aldı artık. Sana mı dedi onu, bana mı dedi?
Ya hiç sorma. Ya ben şamata oldum dedim ya, ya ne hocam dedim. Süleyman Bizim kurslara gidiyormuş. Şey,
Sabır saati
daireye dedim buraya Kavak daireye imam diye yazdıracağım
Hmm. Tuz
Kalk bana tabak getir.
dedim.
var mı orada?
Kim bahane istiyordu?
Ben daireye
Kaan tuz var mı?
mezar taşına yazdırır dedim.
Kalk.
Ne istiyorsun ya?
Tabak.
Ne tabağı?
Mezar taşına yazdırır.
Ablam verir şimdi.
Bakalım sen ne yapıyorsun?
Esra bir tabak versene Yiğit'e.
Ee, şeyinden yanaştırma.
Ne tabağı, boş mu? Pis mi? Al.
Ne istiyorsun anne?
İçine at çöpleri.
Tabak mı istiyorsun?
Ama tam tercümeyi yap,
Hı hı, temiz tabak.
Dur ya, annem tabak istiyor.
yapamadın Esra ya.
Yiğit ya.
Tercümeyi yapacağım.
Ben radyoda bulmuşum şey, meal tefsir yapan bir kanal. Araba kullanırken onu dinliyorum.
Ona ona.
Boşa,
Ama
Biz de izliyorduk
boşa kalsın.
işte kızı olduğu zaman zor oluyormuş.
bir ara, dinliyorduk. Biz de dinliyorduk Esra, hatırla.
Bak uzun emeller, uzun
He evet anne.
Evet, sürekli.
emellerde onları oyalıya dur. Oyalıya dur. Eser böyle. Hayatın gerçeğini yakında öğrenecek bir hırs yapın.
İşte ayın yirmi beşinde Urfa'ya gittiğim zaman bu ayeti hatırladım. Belki de kabul olmuştur İstanbul'da.
He?
İstanbul belki de kabul olmuştur.
İnşallah.
Ya bilmiyorum şimdi e, şey şimdi var mı?
Hı?
Daha olmadı ki.
Kazım arayayım mı?
Ayıklamadın ki, yarısını attın.
Beni de götürecek misin? İyi yaptım.
Yapmıyorum. Belki doğrudur.
Bunlar ne yapıyor ki bu kadar ya?
Bak bakalım Esra.
Yok yok yirmi beşinde.
Ben atsam şimdi bahane bulacaktın.
İyi yaptım.
Onun için ilgilenmedim.
Sonra ne diyor?
Haftaya Perşembe mi oldu yirmi beşi?
yirmi beşinde ne alaka?
Ne diyor?
Ha.
Başka bir ayet ağır şey.
Ne var yirmi beşinde?
Orhan Kuntman'ı da yanında çekmiş. Yeni abileri.
Güzel bu.
Hak davetçi ve Atatürk
Ne var?
Tamam sus şimdi burada etme.
Bunlar büyük
Ankara mı?
Yesinler, eğlensinler, içsinler.
Yok ya.
Nefsani arzuları onları oyalaya dursunlar. Nasıl olsa yakında gerçeğin ne olduğunu başlarına azap çekince anlayacaklar.
Çok güzel.
Hayat konuşuyor.
Kim?
Ankara cumartesi pazar.
Orhan Kuntman.
Allah çok güzel.
Birebir söylüyor.
Çok güzel.
Ne diyor soruyor?
Bak şöyle şöyle. Benhum bilakis ben, ben bilakis benhum ondan tek mana veriyor musun? Sen aşina ol.
Men huve onlar değil kim?
Yaptığın yalan.
Değil mi?
Unutmuş.
Devamlı şeyde. Ahiret hayatı var mı yok mu? Peygamberin özellikleri hak mı? Ondan sonra. Gel abur. Küçük çocukların oyuncağa daldığı gibi oyna, oynayabiliyor.
Yani benim bir işim kimse yaramaz. Ve zerhum yehûdû ve yel'abû. Bırak onları kendi hallerine. E, hayatın batıl şeylerine dalsınlar.
Allah niye bırakıyor ki ama kendi haline ya?
Anlayışlarına. Ve oynaya dursunlar. Zerhum yehû hatta yulâkû yevmehum. Onlara vaat ettikleri günler gelecek ve ona kavuşacaklar.
Ama bırakmaması gerekmiyor mu? Niye bırakıyor Allah? Sonuna kadar bıraksın.
Ya ben e, şöyle diyorum. Yani Allah çok açık, çok açık. Yani kelam alimlerinin hepsi şundan ittifak etmişler. Efendimizin ittifak.
İttifak ne demek? İkinci defa He, ittifak.
İttifak. O zahirdir, apaçıktır diyor. O batındır diyor. Allah Allah.
Hmm, bakıyorum.
Bir şey hem batın hem zahir olur mu? Diyorlar ki Allah o kadar zahir ki biz onun zuhuru şiddetinden göremiyoruz.
İnsanlar beni aşıyor, yerim anlayamadım.
Zuhuru bak, zuhuru şiddetinden göremiyoruz.
Anlayamadım. <laughs> Ne demek ki o?
Teşbihte hata olmasın. Güneşe bakıyorsun mesela. Bakabiliyor musun güneşe?
Güneş.
Gözünü kapatıyor. Teşbihte hata olmasın. Allah her yerde o kadar e, kendini gösteriyor ki Efendimizin hadiste bize şeyde söylediği yani İsrail'e çağrıldı. Bu hadisi kitabından dolayı
Açayım mı şunu sana, yer misin?
namında o başka
He? Açayım mı? Yüzüne fırlatacağım konuşmazsan.
sonra şey
Yok.
Açayım mı?
bir de şey diyor.
Fırlatmıştım biliyor musun?
وَاِذَا سَأَلْتَهُمْ
Ne?
<laughs> Murat'ın yüzüne.
لَيَقُولُونَ
Hmm. Niye?
اِنَّمَا
Yap dedim yapmadın. Bir attım yapıştı oraya et.
Onlara sorduğun zaman diyor,
Gençken mi?
Aha.
hayatın normal ritmine biz de ayak uydurduk. Batıla beraber daldık. Onların başına ne gelecekse bana da o gelecek. Kaymazlığı içerisinde hayatı
İlik var bunun içinde.
yeterli.
Bak Murat dedim, Murat bir şey atıyor. Görüyor musun bu?
Bu ayetler şey hakkında Salebe hakkında.
Resim attı.
Kim sağladı?
Ne attı kim bilir, bakacağım.
Ya Salebe e, böyle çok yoksul, fakir bir sahabe.
Ha, bunlarda tuz yok. Balıklar tuzsuz.
Ya bir entari var. Onu gece yıkıyor, sabah giyiyor, akşam giyiyor. Yoksul. Efendimiz diyor ki bana dua et, zengin olmak. Diyor ki Efendimiz, bunu benden istemem. Zenginliği istedim. Ama ataniyallahu hayrun mimma. Allah'ın verdiği, verdiği sizin için daha hayırlı. E ne vermişler? Ayet şöyle geçiyor.
Yokluğu niye? Ya, tövbe estağfurullah.
Sonra Efendimiz çok ısrar edince dua ediyor.
Veriyor mu?
Salebe dua ediyor.
Merak ettim. Veriyor mu?
Tabii dua ediyor.
Zengin oluyor.
Sonra Efendimizin beş vakit arkasında namaz kılıyor cemaatle. Sahabe böyle bir sahabe.
Allah ona öyle bir mal mülk veriyor ki o öbür türlü zengin değil. Mal da var. Zengin şimdi. Ee, işte bal sürücü. Öyle bir malı mülkü oluyor ki herkes şaşırıyor, bu Salebe ne oldu diyorlar. Vadilere sığmıyor deve sürüleri şeyler. Önce vakitleri aksatmaya başlıyor. Efendimiz Salebe nerede diye soruyor. Efendim, efendim diyorlar, Salebe çok zenginleşti. O kadar meşgul ki malla mülküne. Eyvah, Salebe helak oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra şey nazil oluyor. Zekat ayeti nazil olunca tabii şeriat devleti zekat ihtiyari değil, icbari bir şey. Yani mecburi. Kur'an-ı Kerim zorunluluk yani. Vergi gibi onu bir yere de veremezsin. Ne köprüye ne okula, hiçbir yere. Fakirin eline vereceksin. Devletin zekat memurlarına amil denir.
He, memurlara veriyor o zaman.
Memurlar, memurlar topluyorlar.
Ya onların yemediğini nereden bileceğim?
Kayıtlı kuyutlu ama.
Oğlum yapma. Islak elini niye sürüyorsun ki yani? Yaptığın şeye bak şimdi.
O
Islak elini niye sürüyorsun ki üstüne?
zekat
Saçmalıyorsun ama bak.
zekat memurları gidince diyor, ben diyor buraya kadar diyor çok tutuyorsun.
Kurulamak için mi?
Havlu mu o?
Diyor ki
Sil onu.
Ha.
Yok be. Konuşma. Gösterme kendini.
bu izinli değil mi?
E ne olacak?
Bak.
Vermedi.
Ondan sonra
Bak şey yaptı. Ne kadar pislik bir çocuk be. Allah biliyor da veriyor biliyor musun sana?
gittiler, Efendimiz'e söylediler.
Pislik. Şalık.
Efendimize söylediler. Bu hadise üzerine ayet nazil oldu.
Ne yaptın burada?
وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللّٰهَ لَاِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ. Bazıları Allah'a söz verdi.
Niye kızdırıyorsun insanları?
Allah'la ahitleşiyor. وَاِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ. Eğer sen bana verirsen ya Rabbi dünyalık لَنَصَدَّقَنَّ. Kesinlikle tasadduk edeceğim. Bunun için harcayacağım.
Biz yapıyoruz zaten.
Vereceğim. Fakire, fukaraya, yoksula. Bu ayet nazil olunca sonra dedi ki ya sen ne yaptın ki ya? Nasıl olur oradan dedi ahit dedi. Hemen fazlasıyla zekatını topladı. Efendimiz'e ayet nazil oldu. Efendimiz'e kabul etti.
Ne oldu sonra Salebe'ye?
Yandım dedi. Kırıldı.
Tövbeler geçer.
Yandım dedi.
Ne oldu sonra peki onun validesi?
Ya onun için işte e, neyse efendim,
Hı, Bunlar hikaye mi gerçek mi?
ayet ya.
Ha, ayet.
Ayette geçiyor.
Salebe geçiyor mu?
Tabii tabii geçiyor. Sahibe geçmiyor da isim olarak geçmiyor ama onu bu hadise üzerine nazil olmuş ayet.
Hmm.
Allah verince cimrilik yapıyor. Sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Efendimiz'den sonra halife oldu. O zekatını hesapladı fazlasıyla Salebe Efendimiz, şey, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e verdi.
Salebe mi?
Dedi ki Resulullah'ın kabul ettirdiği zekatını kabul etti. Hazreti Ömer kabul etti.
Ya.
Ya şimdi aslında bunları böyle okumak lazım. Oku, okuyacaksın böyle, tamam, güzel bir şekilde sindire sindire. Ben zaten alacağım eski kitapları. Keşşaf, ondan sonra Medarik. Benim şimdi şu sınavdan sonra ilk işim şeye girmek.
Senin bu sınavdaki amacın ne ki ya? Ne yapacaksın yani?
Hiç bu bok değil ya.
Ne olacak yani?
Bir bu bok değil bu yani.
Geriatri yazacağım sana zaten. Seninle olsan ne olur, olsan ne olur?
Doğru.
Anlamsız. Bir daha mecburiye gideceksin.
Şu şeyi anlatıyor ya, İlker Boğa var hani.
Bir daha stres. Sıkıntı.
Birincisi. İlker Boğa var ya, geriatri uzmanı. O geriatri uzmanı biliyor musun?
En rahat yerim bakayım.
Gerçekten diyorum. O çok iyi bir doktor. Geriatri uzmanı. O her şeyi anlatıyor.
Öyle oluyorsun.
Enfeksiyon anlatıyor. Şey anlatıyor.
Altı çeşit teyzeleri takip edeceğim.
He?
Altı çeşit teyzeleri takip edeceğim.
Yiyeceğim mi Kaan?
Yok yeter.
İşte
Yemeyeceğim mi?
Yok.
şeyi de yaz, yaz bana mesela ya.
Sadece geriatri yazacağım.
Kas testini almışlar.
Yok. Sadece geriatri altmış beş yaş üstü bakacağım. Altı çeşit teyzeler. Yusra hala oynuyorsun değil mi? Yemek saati ama neyse. Islak elini bütün sırtıma, omzuma sürdü. Elini şey yaptı. Havlu gibi.
Hep yapıyor.
İyi bir çocuk değil ya.
Hep yapıyor. Kaan ekmeği al ya, düştü oraya.
Sana demiyorum ben Yiğit'e dedim. Aç lan kitabını çalış. İndir bilgisayarını aşağıya.
<laughs> Tam hedefinden vurdun.
Hayır Yiğit'e. İndir onu aşağıya. Sen de kabahat. Gittin Kadıköy'e kadar yaptırdın bilmem ne yaptın. Allah Allah.
Hapşırıyor bak, yukarıda cam açık sonuna kadar.
Gerizekalı. Sen de geç yemeğini ye hadi.
Sen hele bir sözünü ona geçir de. Büyükleri boş ver.
Benim kızım çok akıllı.
Maşallah.
Evet bebeğim benim. Her şeyi yapıyor güzel kızım benim.
Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Ne istiyor bu ahmak ya?
Bay bay.
Hasta mıdır nedir ya? Allah Allah.